Ege Denizi'nin turkuaz sularının dalgalandığı, güneşin altın ışıklarının ufku boyadığı bir zamanda, kadim dünyanın kalbinde gizemli bir şehir yükselmeye başladı. Efesos, diğer adı ile Efes. Efsaneler, bu büyülü şehrin kuruluşunu savaşçı kadınlardan oluşan Amazonlara atfeder. Amazonlar, doğanın ve avcılığın tanrıçası olan Artemis'in kutsal rehberliğinde, yeryüzünde cenneti andıran bu topraklara ayak bastılar. Onların güçlü ve kararlı adımları, Efes'in kaderini şekillendirecek olan tohumları toprağa ekmişti. Amazonlar, bu yeni topraklarda yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda tanrıçaları Artemis'e adanmış muhteşem bir tapınak inşa etmeye karar verdiler. Gecenin karanlığında, yıldızların altında, kutsal ayinlerle temelleri atılan bu tapınak, zamanla dünyanın yedi harikasından biri olarak anılacak ve binlerce yıl boyunca insanlığı büyüleyecekti. Tapınağın sütunları, gökyüzüne uzanan birer dua gibiydi. Duvarları ise tanrıçanın hikmetini ve gücünü yansıtan işlemelerle süslenmişti. Artemis Tapınağı, sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda Efes'in ruhunu ve kimliğini temsil eden bir sembol haline geldi. Bu kutsal mekanın çevresinde, yaşamın tüm renkleri ve sesleri bir araya geliyordu. Pazar yerlerinde tüccarlar, dünyanın dört bir yanından getirdikleri egzotik malları sergilerken, sokak sanatçıları ve ozanlar tanrıçanın ve şehrin hikayelerini şarkılarla anlatıyordu. Denizden esen hafif meltem, zeytin ağaçlarının yapraklarını hışırdatırken, Efes'in sokaklarında hayatın enerjisi hissediliyordu. Şehir, tanrıların ve insanların birlikte dans ettiği, zamanın ötesinde bir masal diyarı gibiydi. Yüzyıllar ilerledikçe Efes yalnızca dini bir merkez olarak kalmadı, aynı zamanda kültürel ve ticari bir metropol haline geldi. İyon medeniyetinin incisi olarak anılan şehir, felsefe, sanat ve bilimde büyük ilerlemeler kaydetti. Ünlü filozof Herakleitos, Efes sokaklarında düşüncelerini şekillendirirken, heykeltıraşlar ve ressamlar tanrıların ve kahramanların hikayelerini ölümsüzleştiren eserler yarattılar. Limanı sayesinde Akdeniz'in en önemli ticaret merkezlerinden biri olan Efes, zenginliği ve refahıyla diğer şehirleri gölgede bırakıyordu. Ancak Efes'in gerçek büyüsü, halkının tanrıça Artemis'e olan derin bağlılığında saklıydı. Her yıl düzenlenen ve binlerce kişinin katıldığı Artemis festivalleri, şehrin sokaklarını coşku ve neşeyle doldururdu. Bu festivallerde renkli kostümler giyen insanlar müzik ve dans eşliğinde tanrıçayı onurlandırırken, şehrin duvarları dualar ve adaklarla süslenirdi. Efsaneler, bu kutlamalar sırasında tanrıçanın ruhunun şehre indiğini ve halkıyla birlikte kutlama yaptığını anlatırdı. Geceleri, tapınağın etrafında dolaşan mistik ışıkların, Artemis'in huzurunun bir belirtisi olduğuna inanılırdı. Şehirde anlatılan bir başka efsane ise, Artemis'in Efesos'u her türlü felaketten koruduğuydu.
Söylenene göre bir gece şehre yaklaşan büyük bir fırtına, tanrıçanın gökyüzüne gönderdiği bir ışık huzmesiyle dağıtılmış ve şehir büyük bir yıkımdan kurtulmuştu. Bu ve benzeri hikayeler, Efes halkının tanrıçaya olan inancını ve bağlılığını daha da güçlendiriyor, şehri mistik bir aurayla çevreliyordu. Efes, stratejik konumu ve zenginliği nedeniyle tarih boyunca birçok kez işgale uğradı ve farklı medeniyetlerin hakimiyeti altına girdi. İlk büyük tehdit, güçlü Lidya kralı Kroisos'un ordularından geldi. Kroisos, şehrin zenginliklerini ele geçirmek ve kendi krallığının sınırlarını genişletmek istiyordu. Ancak efsaneye göre Artemis'in koruyucu ruhları şehri sarmış ve Efesos halkına cesaret vermişti. Şehir, uzun süren direnişlerin ardından sonunda Lidya hakimiyetine girse de ruhunu ve kültürünü korumayı başardı. Daha sonra Pers İmparatorluğu'nun genişleme politikaları Efesos'u yeniden savaşın eşiğine getirdi. Pers orduları ateş ve kılıçla şehre saldırırken Efes halkı yine tanrıçalarının desteğine sığındı. Anlatılanlara göre savaşın en kızıştığı anlarda tapınaktan yükselen gizemli bir sis, Pers askerlerinin yollarını şaşırtmış ve şehrin savunucularına zaman kazandırmıştı. Ancak bu mucizevi olaylara rağmen Efes bir süreliğine Pers egemenliği altında kaldı. Fakat şehir, her seferinde kendi kültürel dokusunu ve özgünlüğünü korumayı başararak yeniden ayağa kalkmayı bildi. Büyük İskender'in doğuya doğru gerçekleştirdiği fetihler sırasında da Efes önemli bir rol oynadı. İskender, şehrin güzelliği ve Artemis Tapınağı'nın ihtişamından etkilenerek tapınağın restorasyonu için büyük miktarda kaynak ayırdı ve Efes'e özel bir ilgi gösterdi. Bu dönem, şehrin yeniden bir kültürel ve ekonomik yükseliş yaşamasına vesile oldu. İskender'in ölümünün ardından gelen karışıklık dönemlerinde bile Efes, içindeki yaşam enerjisini ve mistik ruhunu korumaya devam etti. Romalılar döneminde ise Efes, Asya eyaletinin başkenti haline gelerek altın çağını yaşadı. Şehir, görkemli yapılarla, tiyatrolarla ve hamamlarla süslendi. Ticaret yollarının kesişim noktasında yer alan Efesos, dönemin en kozmopolit ve zengin şehirlerinden biri oldu. Ancak bu refah dönemi bile sürekli değildi. İç çekişmeler, depremler ve istilalar şehrin dayanıklılığını defalarca test etti. Fakat her seferinde Efes'in halkı ve tanrıçalarının ruhu, şehri yeniden inşa etmek ve eski ihtişamına kavuşturmak için bir araya geldi. Zaman, en güçlü medeniyetleri bile yıpratan bir güçtür ve Efes de bu kaçınılmaz gerçeğin pençesinden kurtulamadı.
Roma İmparatorluğu'nun zayıflaması ve Hristiyanlığın yükselişiyle birlikte Artemis Tapınağı önemini yitirmeye başladı. Yeni inanç sistemleri ve politik değişimler şehrin kültürel dokusunu derinden etkiledi. 3. yüzyılda yaşanan büyük depremler, şehrin altyapısını ve mimarisini ciddi şekilde tahrip etti, binlerce insanın hayatını altüst etti. Bununla birlikte Küçük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlar, Efes'in limanını yavaş yavaş doldurmaya başladı. Denizle olan bağlantısını kaybeden şehir, ticari önemini yitirdi ve ekonomik çöküşün eşiğine geldi. Tüccarlar ve zanaatkarlar daha canlı ticaret merkezlerine göç etmeye başladı. Sokaklar boşaldı ve bir zamanlar hayat dolu olan pazar yerleri sessizliğe büründü. Artemis Tapınağı, yıllar içinde yağmalandı ve taşları başka yapılar için kullanıldı. Şehrin bir zamanlar ihtişamla parlayan sokakları, sonunda doğanın ve zamanın merhametine terk edilmişti. Orta Çağ boyunca Efes, birkaç kez yeniden yerleşim görse de eski görkemine bir daha kavuşamadı. Haçlı seferleri ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi sırasında şehir tamamen terk edildi ve doğa, bir zamanlar insanlık tarihinin en önemli merkezlerinden biri olan bu bölgeyi geri almaya başladı. Zeytin ağaçları ve yabani otlar, eski sokakları ve yapıları örterek şehrin son izlerini de geçmişin sisleri içine gömdü. Ancak toprak altında kalan bu harabeler, yüzyıllar sonra arkeologlar tarafından yeniden keşfedilecek ve Efes'in hikayesi bir kez daha gün yüzüne çıkacaktı. Bugün, Efes'in sessiz harabeleri arasında dolaşırken, geçmişin fısıltılarını duymak mümkündür. Antik tiyatronun taş basamaklarında otururken, bir zamanlar burada yankılanan alkışları ve kahkahaları hayal edebilir. Artemis Tapınağı'nın kalıntıları arasında yürürken, Tanrıçanın kutsal enerjisini hissedebilirsiniz. Efes, fiziksel olarak yok olmuş olabilir. Ancak hikayeleri ve efsaneleri yaşamaya devam ediyor, İnsanlığın kolektif hafızasında derin izler bırakıyor. Her yıl dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler, bu kadim şehrin kalıntılarını görmek ve onun büyülü atmosferini hissetmek için Efes'e akın ediyor. Arkeolojik çalışmalar, şehrin gizemlerini ve tarihini ortaya çıkarmaya devam ederken, yeni nesiller bu efsanevi şehrin hikayelerini öğreniyor ve geleceğe taşıyor. Efes, zamanın ötesinde bir efsane olarak, geçmişin ve bugünün arasında bir köprü kuruyor. Belki de gecenin sessizliğinde, ay ışığının altında, Artemis'in ruhu Efes'in topraklarında dolaşıyor ve şehrinin hikayesini yıldızlara fısıldıyor. Ve bizler, bu fısıltıları dinleyerek, insanlık tarihinin ne kadar zengin ve derin olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Efes, sadece bir şehir değil, aynı zamanda insanlığın inançlarının, hayallerinin ve direnişinin ölümsüz bir sembolüdür. Onun hikayesi, sonsuza dek anlatılmaya ve yaşatılmaya devam edecek. 19. yüzyılın ortalarında Efes'te kazılar yapmaya başlayan John Turtley Wood'dur.
John Turtley Wood, özellikle Efes Antik Kenti'nin Artemis Tapınağı'nın kalıntılarını bulmasıyla tanınır. Wood'un kazıları, Efes'in tarihi ve arkeolojik önemini ortaya çıkarmada büyük rol oynamıştır. Bunun yanı sıra, Efes'in gün yüzüne çıkarılması sürecinde birçok diğer arkeolog ve araştırmacı da katkıda bulunmuştur. Bu süreçte Türk ve uluslararası ekipler tarafından yapılan kazılar ve restorasyon çalışmaları Efes'in bu kadar iyi korunmuş ve bilinen bir antik kent olmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Efes ile bağlantısı, arkeolojiye olan ilgisi ve Efes'teki kazılara verdiği destekle ilgilidir. Atatürk, Türkiye'nin kültürel mirasını koruma ve tanıtma konusuna büyük önem vermiştir. Efes'in gün yüzüne çıkarılması ve korunması, bu vizyonun bir parçası olarak değerlendirilebilir. 1930'larda Atatürk'ün desteğiyle Türkiye'deki arkeolojik çalışmalar teşvik edilmiş ve modern kazılar için gerekli kaynaklar sağlanmıştır. Özellikle Efes gibi önemli antik kentlerin kazılması ve restorasyonu, Türkiye'nin tarih ve kültürel mirasını dünyaya tanıtma açısından büyük bir adım olarak görülmüştür. Efes'teki kazılar, Atatürk döneminde önemli bir ivme kazanmış ve bu süreçte Türk arkeologlar ve akademisyenler tarafından yürütülen çalışmalar, Türkiye'nin kültürel mirasını dünyaya tanıtma çabalarına önemli katkılarda bulunmuştur. Sizler Efes şehri hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.